Arkadaşlar merhaba, bugün günlerden Clash Royale ve sezonun bitmesine 16 saatlik bir süre var. Sezon bitimine doğru Pass Royale'i satın alacağım sizinle birlikte. Fakat buradaki elmas altın bileti satın alacağım. Yani 280 liralık olan paketi alacağız. Şimdi öncesinde marketten oyun gemisinin desteklendiğinden emin olmam gerekiyor. Daha sonrasında buradaki ücretsiz ödülü de sizinle birlikte alıyorum ve geçiyorum o tarafa doğru arkadaşlar. Bir dakika, ses çok yüksek. Bu video içerisinde maalesef arkadaşlar savaş paylaşmayacağım. Buradaki 121 kademeyi de bu videoda açacağız arkadaşlar. Şimdi sözü çok fazla uzatmıyorum. 280 lirayı verdim. Ödeme başarılı oldu ve 280 liralık paketi son 16 saat kala satın aldım arkadaşlar. Daha önce de böyle bir video çekmiştim ama ilginçti. Yani sezonun aslında şöyle bir şey arkadaşlar. Burada tümünü göster butonu varmış. Ben de bütün hepsini toplayıp bir video halinde sizlere sunacağımı söylemiştim ama tamamını gösteriyormuş. Gerçekten ben bu butonu görmedim arkadaşlar. Aslında bu bileti sezonun başlangıcında almak gerekiyor ki buradaki sandık sırası ve diğer avantajlardan da faydalanabilmek için gene aynı şekilde en altta mücadelelere ücretsiz bir şekilde katılabilmemiz için yani sezonun başında almak daha karlı. Neyse, biz sezonun sonunda aldık. Yok bizden hala Keko, enayi. Arkadaşlar video ile alakalı bir ufak bir problem yaşadım. O yüzden tekrardan giriş yaptım. Nerede kaldığımı da hatırlamıyorum. Onu editlerken bakarım ve düzeltirim. 10.000 altın toparladım. Videonun başında zaten gördünüz 254.000 altınım vardı. Şimdi 264.000 altınım oldu. Birinci kademeyi aldım arkadaşlar. Oradan altın sandık açtım ve aşağıdaki 3 sandığı da açınca da 264'e tamamlandı. Şuradan büyülü öğelerimi sizlere göstermek istiyorum. Ne kadar büyülü öğem var siz de görün istedim. Bunlar var elimizde arkadaşlar. Bütün şeyler, yükseltmeler tamam. Sadece efsanevi ve şampiyonlar dışında sıradan ender ve destansıların tamamı max seviyeye ulaşmış ve yükseltmeyi bekliyor. Kullanabileceğim herhangi bir yer yok. Sadece şurada 3 tane kartıma kullanabiliyorum. Şunu herhalde büyü kitabı kullanabilirim. Tek bir seferde yükselmesi için. Aynı şekilde oduncuya da kullanabiliriz. Mezarlığa bir tane kart kalmış. Da onu da kullanalım. Onu da max yapalım. Şuradakini de gelin kullanayım. Oduncuyu da kullandım. Arkadaşlar 6 tane efsanevi kartı da buraya verdim. Yükseltmelerini yapmayacağım. Çünkü %50 indirimli bir dönem gelecek. 5'i 19 arasıydı sanırım. Doğru bilgiyi ekrana yazacağım arkadaşlar bu arada. O dönem içerisinde kart yükseltmeleriniz %50 indirimli bir şekilde olacaktır. Yani altınınız varsa bekletin arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar ödüllerimizi toplamaya, ama bizi niye en aşağıdan başlatıyor bu? Oğlum bu problem ha. Şimdi buradan itibaren arkadaşlar bütün ödülleri tek tek almaya başladım. Sıradan artık alacağız yani. Yapacak tek şey var, o da sandıkları açmak olacak. İçerisinden bakalım kaç tane şampiyon çıkacak, çok merak ediyorum. Yani 280 liralık paketi son günde alan tek enayi herhalde <laughs> benimdir yani. Başka yoktur bence.
Evet, sandıkları tek tek açıyorum. Bu arada şu yükseltmeler indirimli olacak ya. Bu yükseltmelerden bütün kartlarımı maxlayabilir miyim? Çok merak ediyorum. Çünkü 1 milyon altına yaklaşır mıyım? Hiçbir fikrim yok. Birlikte deneyimleyip göreceğiz. Buradaki bütün kartlar da bana altın olarak geldiği için bol bol da altın gelecek. Evet, böyle tek tek artık sandıkları açacağız arkadaşlar. Bilmiyorum. Herhangi bir şey gelmedi. Altın sandığı geldi. 2491. Nereye gidiyorsun ya? Ta aşağı gitti. Evet, bu sürekli olarak aşağı inmesi çok büyük problem ya. Evet, sandıkları açmaya devam ediyorum. Güzel. Herhangi bir destansı veyahut da başka bir şey vermedi. Allah Allah. Bu neymiş lan böyle? 25 tane elmas. Taş daha doğrusu. Destansı. Sıradan ve ender kart geldi. Daha sonrasında buradan sıradan kartları da açıyorum. Bir tane daha sandık geliyor. Artık böyle bol bol açacağız. Açmaya devam ediyorum. Arada bir aksaklık yaşıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bugün anlamadığım şekilde video kayıt programımda bir problem çıktı. Yeni bir güncelleme geldi. Güncelleme yaptıktan sonra sanki bir tık ya sapıttı ya da benim bilgisayarımla alakalı bir problem doğmaya başladı ama neyse, sakıncası yok. Devam ediyorum hala açmaya. Bir tane daha Joker kartı efsanevi. Lan bir tane şampiyon verir mi ya ilk aşamalarında acaba? Genelde önceki Pass Royale dönemlerinde aldığım dönemlerde ilk kademelerde şey yapıyordu. Buradan veriyordu yani şeyi. Yani şampiyon kartını. 500 tane daha geldi. Bunları da gene dükkanda değerlendireceğiz. 25 tane de taş geldi. Bütün bilgiler zaten videonun başlangıcında vardı. Ne kadar elmas geldi, ne kadar altın geldi. Hepsini görebileceğiz. Devam ediyorum açmaya. Bunları açmak çok uzun sürecek. Yani böyle bir topa girdim ama keşke bunu belki canlı yayında da yapabilirdim ya.
Sonlara doğru yaklaştık arkadaşlar ve bir sürü sandık var. Yani bu kadar sandığı açarken dedim ki kendi kendime nasıl bir muhabbet açabilirim diye ama açacağım muhabbetler boş muhabbetler olurdu. O yüzden sizi sandıklarla birazcık kendi halinizde izlemeye bıraktım. Şimdi buradan itibaren sizlerle birlikte aldım. Bu arada bunları açarken de bazı hesaplamalar yaptım kendi kafamdan. Mesela buradan çok güzel bir sandık veriyor. Diyorum ki şu en alttaki keşiş kartına kitapların kitabım varsa onu bir maxlayayım ben. Maxlarsam altın olarak gelir mi acaba derken buradan da ne geliyorsun kanka? Şampiyon gel. Şampiyon geliyor. Şampiyon geliyor. Keşiş gelecek. İnşallah diğerlerden gelir de güçlü madenci geldi. Aa, bu arada güçlü madenci de max seviyeydi ve ona da 40.000 altın verdi. Cık, mükemmel. Ben de işte bu şampiyondaki 40.000 altını almayı hesap ediyordum. Bu şekilde gene bir saniye bir şeye bakmak istiyorum ya şöyle bir. Şuradan gene büyülü öğelere geleceğim. Kitapların kitabım yok ki bende. Aga be. Eğer olsaydı. Peki şuradaki o seviyesine daha bir sürü var lan. Bir sürü var seviyesine. Hocam biz onu yakalayamayız ya bu arada. Kesinlikle yakalayamayız. Çok fazla sandık açtım arkadaşlar ben bu arada. 121 kademe zaten. Şu anda 80'ini falan açtık. 99'dayız. Hala devam ediyorum aşağıya doğru. Bir de bazen aşağı doğru ittiriyor, atıyor beni. Ona uyuz oldum. Lan sadece bir tane mi şampiyon geldi buraya kadar ya? Başka şampiyon gelmedi ha. Bak şu mesela altın biletin vermiş olduğu bir avantajlı sandık gibi gördüm. 8073'te altın buradan verdi. Çünkü sağ üst tarafında hemen şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi orada renkli bir pas şeyi var. Tacı var anlayacağınız. Dev geldi. 612 binde şu ana kadar altın yaptık. Mükemmel. Hala da devam ediyor arkadaşlar. Evet. Ne geldin? Kardeş bir şey gelmedin. Oğlum bari efsanevi ver lan. Lan tahminimden çok daha az şampiyon ve efsanevi verdi. Ben çok daha fazla şampiyon ve efsanevi beklerdim ama maalesef çok az verdi. Şu bu arada altın, şu dükkanda kullanabileceğimiz taşlar var ya şunlar. Sezon jetonu diye geçiyor. Onlardan bayağı verdi ve onları da gene marketten değerlendirebiliriz. Oraya da gene altına çevirebilecek ürünler satın alırız. Hatta emojiler vardı. Emoji mi altın alırız bence ya.
Ama altın bir yerden sonra boşa gidecek. Emoji almamız daha mı makul ve mantıklı olacak? Çünkü burada nereden baksanız 600 bin diyor. Arkadaşlar 12 taneden fazla kartı max seviyeye ulaştıracağız ama gene de herhalde daha fazla altına ihtiyacımız olacak gibi gözüküyor. Kaldı ki zaten 600 binden çok daha fazla altınımız var. Kaç olduk? 642 binde altına ulaşmış durumdayız. Bir tane efsanevi kart geldi sonunda. Şu sandıkların içerisinden bir tane patlatmadı ya efsanevi ya da şey. Şampiyon. Ben çok bekledim biliyor musun? Çünkü önceki sezonda ücretsiz kısımdan bana şampiyon vermişti. Şimdi buradan vermedi. 15.500 tane o şeyden oldu. Sezon jetonundan oldu. Evet, son kademede geldik. Buradan da keşiş kartını alacağız. 25 tane de buradan taş geliyor arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde taşlar haneye yazıldı. Ve arka tarafta kart kendi kendine çevire çevire açmış. Taştan dolayı göremedik. Bunu max seviyeye tabii ki ulaştıramadık. Şu anda artışlı dönemde olduğu için tamamlandı diyoruz zaten. İşi de bitirdik. Evet, bütün ödülleri topladım ve küçük bir hesap yaptım arkadaşlar. 390 bin civarında bir altın kazanmışız. Bu buradaki Pass Royale için iyi bir değer mi değil mi? Hemen bunun hesabını yapabilmek için tabii ki benim yanında aldığım eşantiyon kartlar, eşantiyon efsanevi joker kartları, gene aynı şekilde stokları dolu olmayan arkadaşlar için destansı, ender ve sıradan joker kartları çok çok büyük bir değer. Kesinlikle fazlasıyla katkı sağlayabilecek ve daha yüksek değerde fiyatına göre baktığınız zaman. Ama ben kendi hesabım için bütün kartlar boşa gidiyor. Sadece altın olarak aldığımı hesap edersek en alttaki altın, yani 100 binlik altın 4500 taş. 4500 taşında ortalama fiyatı 900 lira civarında arkadaşlar. O yüzden bu buradaki Pass Royale kademesi benim için mükemmel bir şekilde avantajlı oldu. Artı olarak elimde hala dükkanımda da alabileceğim altınlar var. Buradan bunları alsak mı ya acaba? 2000 2000 diyor. Şundan bir tane alırsak ne oluyor kanka? 20.000 altın geliyor. Oğlum ben bunu alırım, daha karlı. Aynen öyle. 20.000 altın daha geliyor. Burada 1000 dükkan jetonu karşılığında efsanevi alırsam. Oğlum ben buradan 100.000 altın mı aldım lan şu anda gerçekten? Al babuş. Ulan burası inanılmaz faydalıymış ya. Ben buraya yeni uyandım ya. <laughs> 20.000 daha geldi ve orayı da bitirdik arkadaşlar. Totalde şu anda 748 binle altınımız oldu. Ya buradaki emojiler çok güzel arkadaşlar. Bu emojileri de alabiliriz ama bunun tam olarak hesabını şimdi yapamadım. Niye? Çünkü biliyor musunuz arkadaşlar, elimizde şu anda 750 bin altın var. Bu bizim 15 tane kartı yükseltebileceğimiz anlamına geliyor. Kaldı ki benim 15'ten daha fazla kartım var gibi gözüküyor. Bir sayalım, bir dakika, bir sayacağım bir tane. Arkadaşlar totalde 30 tane kartı yükseltmem gerekiyor. Ve ben şu anda 15 tane kartı yükseltiyorum. O yüzden buradaki dükkan kısmından diyorum ki bu dükkan jetonlarını altına çevireyim. Aslında şu alt taraftaki emoji gözüme güzel geldi ama emojiyi gene 250 taş karşılığında satın alırsın ama altını o şekilde satın alamazsın. Bence 10.000 taş, yani sezon jetonuyla altına çevirmem daha makul ve mantıklı gözüküyor. Şuradaki 2000'likten 10 tane var. Bu 2000'likten 10 taneyi de alabiliriz bence. 20.000 de altın buradan geliyor. Yukarıdaki biniciyi alırsak bize ne kadar altın geliyor acaba? Bir de onu bir hesap ederiz. Ona göre ya 800'lüye geçeriz ya da başka bir şey satın alırız. Şunları bence alalım ya. Bu 2000'likler güzel. 400 jeton karşılığında 10 tane 20.000 altın. Allah bin bereket versin. Evet, tamamladık mı? Bakıyorum. Evet, burayı tamamladık. Şimdi şuradan bir tane almak istiyorum. Ne kadar altın verdin kanka? 1000 altın verdin. 500 karşılığında. Bence zarardayız. O yüzden peki şuradakinden bir tane alırsak buradan kaç veriyorsun kanka? Buradan da 500 altın verdin. Çok az verdin lan. Şu destansıdan alırsak 600 karşılığında ne geliyor? 5 tane. Oğlum ne verdin? Bir tane daha alacağım. Anlayamadım ki kaç altın veriyor. Heh, 2500 altın veriyor. Arkadaşlar 600 karşılığında buradan destansı almak çok daha karlı gibi gözüküyor. O yüzden buradan altın alıyorum. Destansı joker kartı alıyorum. Çünkü 2500 veriyor. 600 tane karşılığında kaldı ki de onu da bitirdik. Şu 25 tane ender joker kartı karşılığında kaç altın veriyorsun? 1250 altın. 600 de. Yani şu 2000 altın oluyor. Daha karlı oluyor. Tam buradan geleceğim, altın alacağım arkadaşlar kalan kısmıyla da. Zaten 3000 kalmıştı. Kalan kısmıyla da geliyorum buradan olabildiğince altın aldım ve 700 tanemiz kaldı. Bir tane de şuradan alabilir miyiz? 600 ver kardeşim. Bir tane de buradan alıyorum. 1250 altın da buradan gelsin. Aynen öyle. Totalde 785.658'de altınımız oldu. Aa bir dakika. Dur, ben daha almadığım ödüllerim var. O ödülleri de sizinle birlikte alacaktım. Bak onları unuttum. Videonun sonuna doğru hatırladım ben bunları ya. Neyse bunları da gene orta bir yere doğru koyarız. Açabiliyoruz, süper. Ver açalım. Ne geldi kanka? Düdük Necmi geldi. O güdüktü değil mi arkadaşlar? Güdük. Aynen. Güdük Necmi geldi. Evet, buradan da bir şey gelmedi ve bizim burada sezon ödüllerimiz var arkadaşlar. Lig ödüllerimiz. Bunların da hiçbirini almadım. Dedim bunu da bu videoya sakladım. Her neyse gelin birlikte bir toplamaya başlayalım. Bakalım buradan ne kadar ödül gelecek. Evet, 785 binde başladığımızı düşünürsek 3000 de buradan geldi. 6000 de buradan geliyor. 10 numara 5 yıldız. 50 tane buradan geldi. 2500 mü? Aynen öyle. Buradan da 6000 geldi. Şuradan 10 tane destansı. Niye göstermiyor kaç altın olduğunu? 3000 altın da buradan 800 bine tamamlayacağız galiba altını ya. Böyle ıkına ıkına şu anda gidiyor gibi gözüküyorum. Bir tane emoji geldi, ifade. Bir tane efsanevi joker kartı. 6000 altın. Bir tane şampiyon joker kartı geldi. Bunları kullanmamız lazım. 6000'de altın geldi. 250 tane sıradan joker kartı geldi. 1250 altın yaptı bu da. 6000 tane de altın buradan var. Ve finish'e de ulaştık arkadaşlar. Durum tam olarak bu şekildeydi. Evet. Şunu da açalım ya. Gel bunu da açıyorum arkadaşlar. Altına ihtiyaç var. Şuradaki şu sandığı da açalım. İçerisinden bir tane daha 40 binlik bir şampiyon çıksın ya. Olmayan çıksın ama arkadaşlar. Olmayanından istiyorum. Evet, 55 tane geldi. 850'yi gördük. Evet, şampiyon gelecek arkadaşlar. Ne geliyorsun babuş? 858 bin altınımız oldu. Bir tane efsane bir joker kartımız oldu. Ve şampiyon da geliyor. Babalar gibi keşiş geldi. Keşiş olmadığı için bizim hanemize yazıldı. Şimdi arkadaşlar aslında şeye baba basabiliriz ya. Şampiyon şunları keşişe Kullanabiliriz. Ama kullanmayacağım. O Clash Royale gününü bekliyorum arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsınız. Çok güzel bir altınla videoyu kapatıyorum. 858 bin altınımız var. Yükseltmesi için de bir video paylaşacağım arkadaşlar. Herhalde bir sonraki gün veya 2 gün sonrasında o videoyu da sizlerle paylaşmış olacağım. Kanalı takipte kalmayı unutmazsınız. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın be.